Pençe Kılıç Harekatı'nda ateş destek vasıtaları ve uçaklar terör hedeflerini vurmaya devam ediyor. Pençe Kılıç Harekatı'ndaki son duruma ilişkin değerlendirme yapan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, şehitlerimizin, vatandaşlarımızın kanlarının hesabını sormaya devam edeceğiz dedi. Harekatın başlangıcından bugüne kadar 326 teröristin etkisiz hale getirildiğini söyleyen Bakan Akar, ABD gözlem noktasının vurulduğu iddialarını da yalanladı.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hedefinde ise terör örgütünün siyasi uzantısı vardı.
Parlamentomuzdaki uzantılarını görmezden gelemeyiz. Kadın ve çocuk katili bu terör örgütüyle omuz omuza, dirsek dirseğe dolaşanlara inşallah 2023 bir ders yılı olacaktır.